Uyarıyorum. Bu videoyu gece izlemeyin. Çünkü birazdan duyacakların seni uyutmamaya yetecek. Bugün seninle birlikte tuhaf bir hikayenin peşine düşeceğiz. Belki de bu hikaye sevdiklerinle paylaşman gereken bir uyarı niteliğinde. Hazır mısın? O halde başlayalım. Bir genç kız vardı. Her gece tam saat üçte uyandığını fark etti. İlk başta bunun sadece bir tesadüf olduğunu düşündü. Ancak zamanla bu durum ürkütücü bir alışkanlık halini almaya başladı. Gece yarıları gözlerini açıp saatin üç olduğunu görünce içini garip bir korku kaplıyordu. Bir gece aynaya baktığında orada kendisi dışında birinin daha belirdiğini gördü. Aynadaki yansıma ona yabancıydı ama bir o kadar da tanıdık. O garip gülümseme ona ait değildi ve bu durum korkusunu kat kat artırıyordu. Gerilim artmaya devam etti. Ne zaman aynaya baksalar o garip yansıma daha da yaklaşıyordu. Kız günler geçtikçe bu durumu kabullenmekte zorlandı ve sonunda dayanamadı. Aynayı örttü. Ama bu durumun hiçbir faydası olmadı. Yansıma artık sadece aynada değildi. Gerçekte evinde, huzur dolu yatak odasında yaşamaktaydı. Onu sadece gece üçte görmekteydi ve her geçen gün bu korkutucu varlık biraz daha fazla cesaret kazanıyordu. Hesaplayamadığı bir şey vardı. Gece üçte uyanmanın ve aynaya bakmamanın sonuçlarını henüz anlamamıştı. Artık aklı karışmıştı çünkü gördüğü şey yalnızca bir hayal değil, gerçeğin ta kendisiydi. Yalnız başına olduğuna inanıyor ama evin içindeki varlığın her zaman yanında olduğunun farkında değildi. Duyduğu sesler ve hissettiği soğuk rüzgar evin içindeki korkunun bir parçasıydı. Eğer sen de gece üçte uyanırsan sakın aynaya bakma. Çünkü bir kez görürsen o da seni görür. O karanlıkta gözlerinle karşılaştığında belki de bir daha asla yalnız kalamazsın. Unutma, bazı sırlar ve bazı görüntüler hayat boyu peşini bırakmayacak bir kabusa dönüşebilir. Korkularını yen ama dikkat et. Gece yarısı geldiklerinde karanlığın içinde kaybolmaktan sakın.